Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Yok, çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Çıkıyor abi. Kütüphaneden yüzlerce kitap çıkıyor.
Ha, o zaman şey,
E, mod
Deneriz.
o, o zaman bir dahakine Hydrocraft'ı yükleyek. Tamam, bitti.
Tamam, fark etmez. Olur. Deneriz yani, görürüz.
Rare olsun. Hydrocraft'ı yükleyek.
karakter ayarları abi.
Tamam kalsın.
Ne nasıl anlatak?
Hı. Tecrübe katsayısı iki veya bir buçuk.
Kitaplar olur diyoruz.
Bir buçuk ya yeter ya. Bir buçuk yetmez mi?
bir buçuk tamam.
Bir buçuk yeter çünkü bir de skill şey var. Skill var onun.
E, X P çarpanı pasif yetenekleri etkileri aç abi.
Ee, açtım.
Hı. Ee, başlangıç ekipmanlarını baş aç abi.
Stat decreases. Nerede? Ha, okey açtım.
Starter kit'i aynen. Fazladan karakter puanları e, iki veya üç abi.
Starter e, stat decrease.
Normal ona iki veya üç abi hani.
Free trade points mi? üç yapalım.
Yani onun dışında silah çoklu vuruşunu aç. Hani bir uzun silahlarla savurduğun zaman tek bir zombiye vuruyor ya, o sıkıntı.
Hangisi lan?
Ee, şey o Weapon multi-hit aynen.
Aa, açık.
Ee, tüm kıyafetleri de aç abi.
Açık zaten.
Herkes her kıyafeti giyebilsin, kurban olayım yapma.
All clothing zone abi.
Abi polisliğin yok diye si- a- anlamıyorsun diye polis yeleği giyemiyorsun.
Tamam. Aynen. <chuckles>
Çok salakça. Bulmuşum giyeceğim. Survivor oğlum bu. Ee, in-game map'te abi mini haritaya izin ver. Ee, o modumuzu patlatıyor sonra.
Bir saniye. Ee, şey diyeceğim. Stat decrease'i azaltalım mı yükseltelim mi?
Yok. Hı, bu, sa- bu böyle çok güzel duruyor.
Kalsın mı?
Hı hı.
Okey.
Ee, in, in-game map'te abi.
In-game map. Follow map.
Ha mini map açıkmış, çok iyi.
All known on start.
Yok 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 yok.
Yok. Okey. Okey.
Vehicles abi.
Vehicles'a geldim.
Ee, abi mücadeleci araçlar ekledik ya biz şimdi.
Easy yok. Yok. Kalsın. Evet.
Onları normale çek abi, normal normalden.
Nerede abi?
Birincisi abi ilk low'da olan.
Şu mu?
Hı hı.
Yok. Recent Survivors bile şey bunlar.
Aynen aynen. Hani herkesin aracı olma ihtimalini arttıralım başlangıçta. Çalışıyor olması önemli değil.
Hayır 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 hayır. hayır. Bu o değil. Bu o değil.
Hı hı.
Bu şey e, yeni bulduğun araçların tamir edilmiş olması bu. Önceden başka Survivor tarafından kullanılıp bırakılmış olması.
Ha, okey. Okey. O zaman benzin şansını yükselt abi istiyorsan.
Zaten şey yazdık ya. E, gas consumption bu. Bu o değil. Bu o diğer tarafta. Bu o değil.
Yakıt tüketimi.
Tüketim bu. Aynen.
Yok yok, benzin şansı diye bir şey var.
Initial bu aracın içinde.
Aracın içinde aynen.
Nerede?
Ee, Chance has gas normal.
Aynen. E, olması normal yaptım.
Hı hı.
Okey. Normal yaptım.
Ee, başlangıçtaki depo doluluğu da şey olsun, sık- düş normal olsun.
Car spawn rate'ini kalsın.
Ya da yok, low'da kalsın o. Biz arabanın bagajından bulup hani bu arabanın bagajında olduğu benzin.
Low'da kalsın. Aynen aynen. Aynen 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 aynen.
Tam diğerlerini hiç ellemiyoruz abi. Bir tek zombi çarpanındaki nüfus çarpanı var ya, onu değiştireceğiz. Advanced Zombie'de.
Bir dakika. E, Zombie Lore. Fast Shamblers, Strength Weak.
O Fast Chamber'ı şey yapsana ya. Night Fest miydi?
Shamblers var. Sprinters var. Onun şeyinde.
Yok yok.
Yani koşucu
Gece gece koşanı alıyordun. Geceleri çıldırıyorlardı. Gündüzleri değil de.
bence o yok ki burada.
Abi Blood and Salya diyor ya.
Var mı?
E, onu sadece Blood yapalım mı?
Heh.
Nerede?
Ya da Salya.
Yukarıda.
Transmission nasıl dönüşeceğimizi seçelim.
Ha. Blood.
Yok yok yok.
Aa yok.
O salya şey. Kan yere kan sıçrıyor ya mesela. Zombinin kanına bastığında da bulaşıyor biliyor.
Aynen salya, salya kalsın işte o yüzden.
Golden salya.
Sadece ısırık alalım abi.
Sadece salya. O öyle. Sadece k- kandan kan mesela yaralı bir
Okey.
Yani yerde kan var.
şekilde kanın üstüne basarsan da bulaşıyor diyor.
Ka veya şey problemi oluyor anladın mı?
Okey okey.
Hani mesela etraf kan olmuş temizlerken hast şey zombi hastalığına kapılıyorum amına koyayım.
Anladım anladım. Ee, ısırılmadığın sürece olmayacak bu zaman.
Hı hı.
Şu.
Aynen.
Okey.
Aynen bir de nüfus çarpanlarını düzenleyeceğiz abi en
Sadece onu
Abi iki üç günde ölüyoruz.
alttakini. Aynen.
Bıraktım bunu.
Ona ellemiyoruz.
Ee, reanimate, reanimate time abi ben e, on iki saat yapalım diyor. sıfır ile on iki saat arasında.
Ö, güzel abi.
Aynen.
Ee, Advanced Zombie Option'a gelsene.
Ee,
Burada fazla karıştırmayalım. Oyun e, şey yapıyor. Bazen hesaplayamıyor. Çok elleyince.
Okey. Geldim.
Ha, popülasyon. Popülasyon nasıl olacak abi? sıfır nokta otuz beşten bırakıyoruz.
Hmm.
Normalde sıfır nokta otuz beş hani ideal olan ama
Her gün bununla çarpıyor gibi bir şey yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
hı hı.
Aynen. Onu onu diyor zaten.
Sıfırla çarptığı zaman aynı kalıyor. sıfır nokta otuz beş olunca yani bir yani yüzde otuz beş artmış oluyor her seferinde.
Aynen. Normal. Aynen aynen. yüzde otuz beş bile fazla bu arada ya.
Bu low'daymış.
Yani istiyorsan yirmi beş yap onu.
Bence aynen yirmi beş iyi ya. Doğru diyorsun.
yirmi beş yap istiyorsan.
yirmi beşte kalsın. yirminci günden sonra çünkü çarpan artıyor ya.
yirminci günde bu çarpan iki ile katlıyor direkt.
Çarpan.
İşte onu diyorum. elli elli artacak.
Aynen.
Aynen.
Yok la bu hayır hayır iki ile çarpmıyor. Şey yapıyor, şunu yapıyor. Her seferinde her gün bu sıfır yirmi beş ya ya. Onunla çarpıyor.
Hayır sen bak yirmi beşte çarpıyor bak.
Aa.
Şu anlamıyorsun. yirmi beşte her gün çarpıyor ya kanka. yirminci günde bak şuna da bak. Ne olmuş oluyor? Bu iki katına çıkarmış oluyor bunu.
Tamam işte ben de şey diyorum lan.
Sen sadece sen sadece bunu diyorsun bak biz bunu da diyoruz. Re, e, respawn.
Ha bir de o var.
Hmm.
Canlanıyorlar amına koyayım.
Bir de öyle bir durum var ya.
Tamam.
Hani o yüzden dolayı hayvan gibi çarpılıyor.
Biz diyoruz ya iki iki ikiye katlanıyor devamlı amına koyayım. yirmi günde bir.
Şey, hayır şunu demeye çalışıyorum. O population şey var ya. Bu şunu yapıyor population.
Hı hı.
Maksimum zombi sayısını belirliyor. Maksimum zombi sayısı her gün tam her gün geçtiğinde sıfır nokta yirmi beş daha kadar normal sayıyla çarpılıp üstüne ekleniyor.
Ekleniyor. Evet. Aki onu anladım. Onda sıkıntı yok.
Aynı şey kanka, ne sıkıntı
E
Yani sıfır nokta yirmi beş kadar artıyor.
yok.
O sayı da o sayı da işte her gün artıyor.
Abi
Arada dengeli şekilde. O da doğan doğum, doğması gereken zombi sayısı. Yani ama yukarıdakini geçemiyor işte.
tamamdır. Dur dur.
Olay o.
Başka var mı?
Bir dakika. Başka bir şeyimiz yok. Save'le abi. Kur bu ayarlarla.
Tamam.
Tamam. Back diyorsun abi.
Bir dakika. Aynen. Cancel. Save'li haliyle bıraktım. Kababanga altı gigabayt.
Startlıyorsun.
Ee, başka bir şey yok. Tamam, start.
Sen launchladığın zaman geliyoruz. Direkt takım oluşturuyoruz abi ve yerlerimizi söyleyip birbirimizi bulmaya çalışıyoruz. Ve Project Zomboid başlıyor.
Save yapabiliyorsun ya buraya.
Ee, okey.
Öyle.
Okey. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben ee, hırsız olayım. Ev mev ben soyarım.
Tamam. Ben okeyim. Ben dışarıda şey yaparım.
Okey misiniz? Yoksa oduncu olayım, ağaç maç keser şey yaparım.
Onu ben yapacağım. Onu ben yapacağım.
Tamam.
Ranger oldum ya direkt.
Tamam.
Oradan yürüyeceğim.
Tamamdır, hırsızım abi.
Benim.
Tamam, hırsızım abi.
Craft'ı saldık Bahadır'a.
Araba süremiyorum.
<chuckles>
Tamam mı?
Onu yapma. Bir sen bak hırsız araba sürebilmeli abi. O onu
Okey.
Aynen.
Arabayı da çalacağım. O zaman tiryakiyim. Tamam mı?
Yani. Yapıştır ayak.
Ee, tiryakinin dışında ne alsam? Obez alayım mı? Obez bir hırsız olayım. İyileşirim lan.
Evet.
Ya da çelimsiz olayım abi, bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Mami, obez al.
Çelimsiz ol, kas yaparsın.
Bak şş, obez al.
Hı.
Sürekli koş.
Aynen. Ee, olabilir. Sürekli koş. İtfaiyeci olsun biri. Meal guard takılır. Birkaç e, trade'le zombi ka-
Atletizm.
Anladım. Abi kedi gözlüyüm. Tamam mı? Ee, bir de koşucuyu alıyorum. Obezi aldım ya. Şişmanı mı alsam, obezi mi alsam?
Fark etmez bence, ikisi de aynı bok.
Obezi alayım abi. Ee, hızlı iyileşen alıyorum o zaman. Ya da eski izci mi alsam? Derisi kalın. Hünerli. Marangozluk onarma, kavgacı. Hızlı iyileşen. Doğa yürüyüşçüsü. Değil. Bunu alalım. Ee, bir de şey vardı abi. Ee, neydi o? İşçi değil, bu değil, bu değil. üç puanım var. üç puana sağlam mideliği mi alayım? Uyanıkla hız şeytanını alıyorum abi o zaman. Okey mi?
Okay.
Hırsız on iki diye bunu da kaydettim.
Ay hayır şey al. Ee, gece görüşünü al en üstten.
Ne? Gece görüşü değil de kedi gözünü aldım oğlum onun yerine.
İşte kedi gözü işte onu diyorum.
Aldım, aldım.
Okay, nice.
Bak hız şeytanı, kedi gözü, uyanık, koşucu, jimnastikçi.
Bir de şey al. Ee, hayır şey neydi o? Quick transfer var ya. Hızlı aktarma.
Eli çabuk.
El çabuk. Heh.
Uyanık yerine eli çabuk alayım o zaman.
Aynen aynen onu al.
Bir şey soracağım. Ben şimdi elektrikçi mi alacağım?
Hmm.
İş- Hayır oradan e, elektrikçi olarak yürüdüğünü düşün.
Marangoz mu alacağım?
Oradan direkt elektrikçi almak zorunda değilsin bu arada.
Abi e, işsiz alıp elektrik yeteneği alabilirsin.
Evet.
Aynen.
Hayır, şimdi olay şu.
Hassas mide olan negatif bir şey yok mu?
Marangoz var.
Çiğ ve çürük yemek yemediğin sürece sıkıntı yok.
Tam marangoz bende var. Bir, bir, bir buçuk, bir buçuk level bende marangoz var.
Kardeşim çiğ yemek yemek zorunda kalıyorsun.
Tamam o zaman ben <unintelligible>
Domatese bile laf ediyor bazen o, biliyor musun? Hassas mideli.
Aynen etiyor bu arada. Şey değil, dolaptan çıkardığın domatesi yersen
Domatese falan bile laf ediyor ya. O şey, süt içiyorsun ona bile hassas mideli sıkıntı yaşayabiliyor. Kurban oldum.
dışarıda durmuş sütü iç, içmen bile şey yapıyor amına koyayım.
Aynen. Buzdolabına mesela elektrik olmadı ya, kalmadı ya, bulduğun evde elektrik yok ya. Hani buzdolabından alıyorsun eşyayı, diyorsun ki o sıkıntı yok. İçiyorsun, yiyorsun. Hassas miyop al. Oğlum manyak mısın? Hırsızım ben. Miyop olduğum zaman yetenek bonusunu kaybediyorum.
Ben oyunu bitirdim şu an. Ben oyunu şu an bitirdim abi. Bakın nerede spamlandım.
Nerede spawnlandın? Okey. Bizi hemen bir şey yapar mısın? Davet eder misin?
Dur.
E S C Players, Invite Players, Mabik. Davet et abi. İzin ver yaptın mı? Elovladın mı beni? Elovlamış adam. Sağ olasın. Evet. Kullanıcı adı Mabik, sunucu bilgisi alınıyor. Ee, Bahadır yaptın mı?
Yaptım yaptım yaptım.
Hı hı.
Ayaga.
Bak bu health bar daha güzel değil mi arkadaşlar?
Güzel ya. Aa çekebiliyorum da. O harika.
Hı hı.
Tamam temiz.
Yani. Gözlükle miyop düzeliyor tamam da e,
Abi o şey değil bu arada. Gözlüğün kırılırsa gözüne batma ihtimali bile var yani.
aynen hani gözünü kaybetme ihtimalin var.
Kusura bakma da.
Yok. Ben onu alamam abi. Ben bir kere bak
Ben onu yaşadım bu arada. Ben bir yere düştüm abi. Ağzıma sıçtı.
sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, YouTube'da veya e, benim kliplerde bulabilirsin Discord'da. E, benim bir adam katletme anım var. ZenoX. Hani çıldırırsın. E, YouTube e, sunucuda büyük ihtimalle yetki aldın çoktan. Görebiliyorsundur klip kanalını. Orada var yani ıkına ıkına adam dövmeye çalıştığım bir an var benim.
E
Giriliyor, giriliyor. Gir gari. Girdi. Kaplama dosyası Blackwood yükleniyor.
Sikeyim yani niye öyle oldu ki?
Ha, tamam.
Aç kapa yaptım bu arada iki üç kez, o öl- anca düzeldi herhalde.
İleri. Kayıtlı. Hırsız on iki. Hırsız on ikiye hemen.
Aa buraya giremiyor mu? Ananı sikeyim Mabik.
Ne oldu?
Burada şey var.
Abo. Neler neler.
dört puana işçi cesuru aldık mı bitti. Lan. Rastgele. Outfit. Bandit. Bandaj. Ekstra kemer. Laf. Yara yok. Kemer. Göbek deliği var. Göz farı, iç çamaşırı. İç çamaşırı var. Bir tane şey giyiyorum. Tavşan kostümü. İç çamaşırı altıma e, kalpli boxer giyiyorum. Üstüme bir tane askısız sütyen giyiyorum. E, gövdeye bir şey yok. Burnuma bir tane altın hızma takıyorum. Kulağıma e, kask. Bir tane şöyle böyle değil. Bu kaskı. İsyan. Aa, isyancı. Hiç güzel olmadı ya. Yok abi. Şapka. Böyle bere. Gömlek, boyun, kolye. Kulaklar, kask, şapka. Pantolon nerede? Bacak. Bir pantolon. Kot pantolon değil. E, hapishane personeli. Yok, o da hoş olmadı. E, kot, şort. Ha. Ne yapsak? İtfaiyeci pantolonu. Hadi bakayım. Paçalı don giyelim altımıza da. E, etek. Etek giy giysek iyi olurdu lan. Atkı. Zombi hasarı yok. Ekstra bir tane yelek. Tulumba gerek yok. Kapşonluya bere ceket. Ceket aslında iyi olabilir ya. Şöyle bir ceket üstünde. Gözlük sol göz. Yok, kuyruk takmayalım. Ee, adım Daria Divanova. Daria Divanova. Rusum abi ben. Okey mi?
Ya benim kafamı niye karıştırıyorsun? <chuckles> İsimlerle aram iyi değil orospu seni.
Rusum abi. <laughs> Abi Rusum.
Yoktan yere mermi yersen hiçbir suçum yoktur.
<laughs> Rus mu lan bu deyip çat diye vuruyor alnımın ortasına.
Oyuncu mu lan o? Of. Nice. Abi al işte.
Hı.
Ben kitap dükkanından buldum. <chuckles> Ya her şey burada ya.
Sunucunun on altı bin iki yüz altmış iki portu kapandı ne demek lan?
Ee, Sen girdin mi eve?
<coughs> Girdim. Şimdi port açıldı. Hayatta kalma rehberini kapatalım bir. Karakterimizi şöyle koyalım. Tam böyle değil, şuraya koyalım.
Ben neler neler buldum ya. Kitap dükkanını buldum bu arada.
Şuraya koyalım. Ee, chat'i kapat. Health'i şöyle koyalım. Tamamdır. Abi ben bir hangarın önündeyim. Açtım içini.
Aynı yerde başladık büyük ihtimal ya.
Sanmıyorum. Oyuncu olarak seni görmüyorum.
Çünkü ben aşağıda hemen şeyde
Lan. Ee, elektrik kablosu aldım bir tane.
Aynı sen orada başladın biliyorum. Hangarın kapısı kapalıydı değil mi?
Çivi kutusu. Aynen.
Aynı yerde başlatıyor oyun.
Okey. Ee, hepsini al abi.
Şunu alalım.
Metal saç falan buldum.
Abi orayı bırak. Or orayı depola orayı her şeyi. Buradan oraya gidelim.
Burayı geçici üs olarak da kullanabiliriz aslında da.
İşte onu diyorum. Burada çok şey var çünkü. Aşağıda çok fazla eşya var. Sen çık dışarı aşağı doğru gel. Hemen.
Aşağı nereye oğlum? Grup davet at.
Sağ alta. Aa grup daveti atayım harbiden. Nasıl atıyorduk onu?
Ee, takım oluşturuyorsun abi. Şeyden.
Create faction.
Faction. Faction'a beni davet ediyorsun oyuncu olarak.
<unintelligible> Doğdum büyük ihtimalle.
He?
Ben sizden çok uzakta doğdum büyük ihtimalle.
Map'i açayım bir. Buraya ben depo diye işaret koyacağım da map'e. Evet abi, kabul ettim. Ee, Müco burada bir zombi haşlanmış.
Ben açladım onları ya. Üzerime üzerime geldiler. Gelmeyin dedim, yapmayın dedim. Bak yazık olur dedim. İnanmadılar.
Kemer giyili, koli bandı, metal çubuk. Sırtıma koyayım.
Çamaşır makinesi lazım mıdır? Getireyim mi?
Evet çok lazım kanka.
Sökeriz lan. Niye lazım olmasın?
Ben de onu diyorum işte, sökeyim getireyim mi?
Lan bisiklet. Kanka ben sütyen mütyen ne varsa topluyorum.
Ya niye? <chuckles>
Ya ben sütyen giyiyorum. Koruma. Korumamız iyi. Şişman olduğum için koşsam da bir boka yaramıyor. Düşüyordum lan. Aa, askeri üs var lan burada.
Kanka ben buralardaki şeyleri alıp alıp geliyorum. Onu diyorum askeri üs değil. Ee, karantina alanı yapmışlar. Sandbag falan var. Gel gel.
Eee. Ananı.
Oranın sonu iyi değil diye hatırlıyorum ben.
Lan. Ayakkabım düştü.
Burayı tamamlarsak burası çok iyi ya.
Has.
Tutmak için.
Sen misin lan bu önümdeki?
Mabik! Mabik!
Lan ayakkabım düşüyor ya.
<laughs> Nasıl becerdin amına?
Şapkam düştü. Şeyim düştü. Her şeyim düştü.
Hayır, niye hızlı yapıyorsun o işi? Oğlum yavaş yapsana şöyle. Yani insan gibi yavaş yapsana şu işi. Kestin mi yerini bu arada? Tebrik ediyorum.
Yok kes.
Amına koyayım.
Kestim mi? Yok lan o kadar da değil.
Adam düz yarım yarım fence'ten atlarken kendini kesti ya.
Bakayım abi. Sağlık. Ya şu hot short'u bir nasıl diyeyim? Kanlı tişörtü at. Kanlı çorabı at. At. Kanlıları at abi. Ee, bunu eteği yırtabiliyorduk değil mi? Eşyayı yırt hepsini. Sargıla. Bez parçası. Deride sıyrık var ya. Sargıla bez parçası. Yeter! Anında yaralanmak. Üf, sardım kendimi. Şu fensi kıracağım ya. Bu nedir? Ee, kanlı kıyafetlerin hepsini attım abi. Haberiniz olsun.
Tamam aga.
Ee, çantaya. Çantada beyzbol sopası varmış. Koyalım. Çekici de normal üzerime alayım. Şimdi. Sütyenleri çantaya atıyorum ben abi. Pilotları da atıyorum. Çorabı atıyorum. Kıyafetleri bir çantaya atıyorum ben, tamam mı?
Tamam abi.
Ee, bez parçaları okey. Cipsim var. Açlığım yok.
Ya buradaki şey o şeye koyuyorum ben şu an. Anam dur yanlış oldu.
Şimdi soru, ben sizi nasıl bulacağım?
Kanka neredesin şu an? Harita nasıl açılıyor bu arada? M'ye mi basıyorsun? Değiştirdiler mi onları? Ne yapıyorsun?
Abi ben niye bu kadar ağırım?
Oo çok sıkıntı. Bahadır. Bak şimdi oyunun hilesini gösteriyorum size beyler.
Ha.
Haritayı en geriye çek abi.
Kapşonlu sweat'i at.
Karelerin büyümediği noktaya kadar çek.
Ha.
Ee, orta taraflardan, sol orta taraflardan, tamam mı?
Hı.
En köşeden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş kare falan uzaktayız böyle.
Ben bir ihtimalle öldüm bu arada.
O en sol
Ha, ben büyük ihtimalle öldüm.
Bahadır sen neredesin?
ortanın yirmi beş kare içerisindeyiz.
Tarif etsene bir kanka.
Bu kim?
Benim.
Mabik.
Karşım ben ağırım.
Gel kanka buraya. Burada kutuları koy.
Allah.
Burayı biz şey yapacağız değil mi?
Ben şu Hendex'i koyayım. Beyzbol sopasını alayım elime.
Kapıyı aç. Benim ben hırsızım abi. Buralara dizmeyelim ya. Şu ortadaki kutulara dizelim. Bu çanta kimin?
Ya çanta değil o. Çanta mı?
Ne lan buraya yerdeki?
Hiçbir şey yok abi orada yerde öyle şey. Görüntü, görsel. Ee, ben şu kutuya abi kutuya koydum kitapları. Şuraya elektrik malzemesi falan koydum böyle değişik değişik. Şey gelince ayarlar diye. Ben hiç zorlamıyorum şu an.
Kardeşim
Toplayayım toplayayım getiriyorum diyorum.
ee,
Birazdan götümü yiyebilirler ama benim baştan söyleyeyim de.
Sen öl gel bence.
paçalı donu falan ben bırakıyorum ama buraya.
Kitap da çıktı çok.
Abi benim evim evim var buralarda büyük, büyük ihtimalle bir yerde de. Hadi bakalım.
Arka kapıyı açtın mı?
Kanka biz ikimiz de aynı yerde spawnladık. Bence ikimiz de oranın işçisiyiz ya.
Değil mi?
Çok zorlama. <chuckles>
Bir dakika. Tükenmez kalemi al. Haritaya bir şey yazmak için ihtiyaç oluyor. Gazete, kalem, moral motivasyon olur onlarla. Gazete okuyorum ben, haberiniz ola. Bakalım neler varmış gündemde. Hmm. Hmm.
Hayatımız sikilmiş amına koyayım. Bir bak ne yazıyor.
Hmm. Demek. Aa. <laughs> Demet Akalın zombi yerine Zahambu yazmış. <laughs> Abi yavaş okuduğum için çok sıkıntı şu an, biliyor musun? Gazeteyi beş yılda okuyorum ya. Okuma yazma bilmiyorum. Ee, su bulduk mu abi bir yerlerde? Su lazım bize.
Ve şeyde çeşme var diye hatırlıyorum.
Neydi, askeriye de mi?
Yo yo orada bir üst katı yok muydu oranın ya?
Bir şey diyeyim mi?
Yok.
Ben mi yanlış?
Oyunun bir bug'ı hâlâ duruyor mu çok merak ediyorum.
Ney?
Seviyeler sınırsız.
Yok durmuyor ya, onu kaldırmışlardır.
Ha, yok. Seviyeler sınırlı.
Sebiller sınırlı abi.
Aynen.
Ee, o yüzden su bulmalıyız arkadaşlar. Çünkü benim bezim kalmadı. Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane e, fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum ve böyle, böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.